Sayın Kaymakamım, Kaymakam Refi'im, İlçe Başkanım, Belediye Başkan Yardımcılarım ve farklı üniversitelerden gelen kıymetli hocalarım, kurumlarımızın değerli bürokratları, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Taşın aş olduğu, taşın iş olduğu kültür ve medeniyet şehri Bucağımıza hoş geldiniz diyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Yerel yönetimlerde yenilikçi yaklaşımlar çalıştayını düzenleyenler ile tartışmalarıyla toplantımıza katkı verecek tüm dostlarımıza teşekkür ediyorum. Bu çalıştayın kadim kent Bucak'ta gerçekleştiriliyor olmasını da çok ama çok isabetli buluyorum. Oturum başlıklarının hem yerel yönetimlerle ilgilenen akademisyenlere ve politika belirleyicilere hem de uygulayıcı konumdaki belediye başkanlarımıza ışık tutacak mahiyette olduğunu görüyorum. Bilimin ışığıyla aydınlanmamış yolların nereye çıktığını kestirmek çok zordur. Yerel yönetimler çalıştayı, istifade etmesini bilen herkes için kendi alanında geleceğe yapılmış bir ışıktır aslında. Çalıştay tartışmalarının ve sonuçlarının hayata geçirilmesi konusunda kurumlarımızın hassasiyet göstermesi, verilen emeğin karşılığını bulması bakımından da çok çok önemli. Bir kez daha hepinize toplantımıza iştiraklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. İnsanın hayata, kendine ve etrafındaki tüm varlıklara dair tasavvurunun tecessüm etmiş halidir. İslam mütefekkiri İbni Haldun, şehirlerin de bir ruhu olduğunu ve insanların zamanla yaşadıkları şehirlerin ruhuyla özdeşleştiğini düşüncesine sahiptir. İbni Haldun'a göre medeniyetler kendi ruhunu, tarihi ve kültürel değerlerini inşa eden şehirler doğurmuş, bazı durumlarda ise şehirler bir medeniyetin menşei, menbaı, kurucu unsuru olmuştur. Hayatın hızla aktığı, mesafelerin, sınırların anlamının değiştiği, ilişkilerin karmaşık hale geldiği böyle bir dönemde yaşıyoruz. Bu yeni dönem yol açtığı sıkıntılar yanında ulaşımdan iletişime, altyapıdan inşaat teknolojisine kadar pek çok farklı alanda bize büyük imkanlar sunuyor.
Mesela daha önce aylar sürecek yolculukları birkaç saat içerisinde haberdar olabiliyoruz. Birkaç saat içerisinde gerçekleştirebiliyoruz. Dünyanın en ücra köşesindeki bir hadiseden saniyeler içinde haberdar olabiliyoruz. Yapı teknolojilerindeki yeniliklerle beraber yüzlerce metrelik, yüzlerce katlı binaları kısa sürede tasarlayabiliyor ve birkaç sene içerisinde inşa edebiliyoruz. Bizden önceki nesillerin yaşanılmaz bulduğu nice bölgeler şu an milyonlarca insanın hayatını sürdürdüğü büyük metropollere dönüşmüş durumda. Modern dönemle birlikte gelişmeye başlayan makina, çelik ve beton teknolojisi insanın eline dünyayı adeta inşa etme, değiştirme, arzu ve isteklerine göre biçimlendirme noktasında tahayyül edilemeyecek bir güç veriyor. İnsanoğlu bu gücün verdiği şımarıklıkla belki de tarihte ilk defa kendisini yaşadığı çevrenin yegane hakimi olarak görmeye başladı. Diğer varlıklara ve canlılara saygı anlayışı, paylaşma kültürü yerini tahakküme bıraktı. Modern insanın yaşadığı bu güç adeta bir güç zehirlenmesine dönüştü. Maalesef beraberinde de yabancılaşmayı getirdi. Böyle olunca da insan sadece kendine değil, ailesinden çevresine, içinde yaşadığı toplumdan dünyadaki diğer varlıklara kadar herkese ve her şeye yabancılaştı. Bugün modern bireyin gözünde kendi dışındaki tüm varlıklar hilkatte, yani yaratılışta ortakları değil, sınırsız güç mücadelesinde kontrol altına alınması gereken rakipleridir. Tarihte insanın heva ve heveslerinin bu derece kutsandığı bir başka dönem vaki değildir. Kıymetli misafirlerim, şu an dünyanın kronik sorunları haline gelen hiçbir meseleyi bu anlayışın dışında değerlendiremeyiz. Çarpık kentleşme, çevre kirliliği, sosyal buhranlar, yıkıcı rekabet, hatta terör olayları ve savaşlar modern insanın tasavvurunda meydana gelen bu köklü değişikliğin birer tezahüründen başka bir şey değildir. Şüphesiz bu zihinsel yozlaşmanın menfi etkilerini en çok hissettiğimiz alanların başında da şehircilik uygulamaları geliyor.
Şehrin mimaride ruhunu okumanın gönülle ilişkili olduğunu okuduk. Bu işin bir zihinsel yanının olduğu, gönülle ilişkisinin nasıl kurulduğunu okuduk. Çünkü şehirleri inşa ederken onlara kendi ruhumuzdan da üfleriz. Üflememiz gerekiyor. Hacı Bayram Veli Hazretleri bakınız ne diyor? Nagehan ol şara vardım, ol şarı yapılar gördüm, yapılır gördüm, ben dahi bile yapıldım, ta şu toprak arasında. Ansızın bir şehre vardım, o şehri yapılır gördüm, o taş toprak arasında ben de birlikte yapıldım. İmar bu kadar çok önem arz ediyor. Evet, insan inşa ettiği şehirlerde kendini de ortaya koyar, kendini de gösterir. Şehirler bu açıdan kurucularının, sakinlerinin üzerinde daha önce yaşayanların adeta aynası gibidir. Hayata nasıl bakıyorsak, dünyayı nasıl idrak ediyorsak, yaşadığımız hisleriyle ifade edecek olursak, ecdat bir yere yerleşeceği zaman onun yanına hamamını kondurur, yakınında da mezarlığını seçerdi. Solmadığı ve yekpare olduğu için tevhidin temsilcisi olarak gördüğü selvilerini diker, sonra bunların etrafına da evlerini inşa ederdi. Ve böylece toprak imana gelirdi diyor. Şimdi dikkat ediniz, genel olarak özellikle büyük şehirlerde yeşillik arıyorsanız nerede bulursunuz? Mezarlıkların olduğu yerde bulursunuz. Bunun dışında maalesef bu tür sıkıntıları yaşıyoruz. Bu hale geldik. Bizim kültürümüzde işte şehirler böyle kurulurdu. Şehirlerin anası Kahire'de böyle bir şehirdi. Buhara, Semerkant, Tebriz, Kudüs, Medine, Bağdat, Şam, Kurtuba, hülasaten medeniyetimizin tüm şehirleri insanı, fıtratı, aşkı merkeze alan mekanları ifade ediyordu. Merhum Tanpınar bu tasavvuru cedlerimiz inşa etmiyorlar, ibadet ediyorlardı diyerek tanımlıyor. Şehir kurmak için işte böyle bir vecd, böyle bir gönül bağı gerekir. İnsanın varoluş gayesini unutarak dünya üzerinden mutlak bir hakimiyet kurmayı hedefleyen mevcut paradigma önce böyle bir inceliğe saldırdı. Şimdi önümde cami, mescit, onun önünde de dikkat edin kuşların evi var.
Acaba şu anda artık
Kıymetli hocalarım, öncelikle sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepiniz ilçemize hoş geldiniz. Tabii biz oluşturduğu egemenlik sahibi bir örgütlenme. Burada insan unsuru, ülke unsuru ve egemenlik unsuru bulunmakta.
Yok, biraz da yarın yapacağız. Hani Bucak'tayız da planlıyoruz.
Aslında toplum sözleşmeci kuramlara baktığımızda, kuramcıların daha doğrusu bizlere devletin ortaya çıkmasında iki temel hususu belirtmekteler.
Sen çıkacağız.
Bunlar birincisi güvenlik, ikincisi ise adalet.
Allah bereket versin.
Tabii devletler oluşturduktan sonra diğer devletlerle ilişkilerini yürütürken ise bir dış ilişkiler ihtiyacı hasıl olmakta. Sonrasında bu diğer devletlerden kendilerini korumak amacıyla bir savunma birimi oluşturmak zorundalar. Ve bunların devamını sağlayabilmek adına da bir mali teşkilat meydana getirmek zorundalar. Bunların da bakanlık nezdinde baktığımızda mülkiye, adliye, hariciye, harbiye ve maliye olarak adlandırabiliriz. Günümüzde de ülkemizde bu bakanlıkların mevcut olduğu aşikardır. Tabii gerek antik çağda Yunan site devletlerinde, e, gerekse de Roma İmparatorluğu'nda birçok hizmet merkezi idare tarafından yürütülmüştür.
Yani şey, hesap numarasını gönderdi bana.
E, sanayi inkılabı ile birlikte özellikle İngiltere'de kırsaldan kente yoğun bir göç oluşması nedeniyle belediyecilik, yerel yönetimler kavramı modern anlamda tanımlanmıştır. İngiltere ve Fransa'da ortaya çıkan bu gelişmeler ülkemizde de Tanzimat Fermanı'nın etkisiyle birlikte İstanbul şehrinde bir şehremaneti kurulması ile son bulmuştur. Tabii bu süreçte e, şu anki İstanbul Beyoğlu Belediyesi binası e, yapılmış. Yine aynı minvalde Cumhuriyet dönemiyle birlikte de yerel yönetimlere e, birçok düzenleme yapılmış. Son olarak ise iki bin dört iki bin beş yıllarında hepimizin bildiği gibi e, Belediye Kanunu, Büyükşehir Belediye Kanunu ve İl Özel İdaresi Kanunu e, yürürlüğe girmiştir. Anayasamızın yüz yirmi yedinci maddesi mahalli idareleri net bir şekilde tanımlamaktadır. Şöyle ki il özel, mahalli idareler, il özel idareleri, belediyeler ve köy halkının mahalli müşterek ihtiyaçlarını karşılamak üzere kanunda belirtilen esaslara göre kurulan, yine karar organları kanunda belirtilen seçmenlerce seçilerek oluşturulan idari ve mali özelliğe sahip kamu tüzel kişileridir.
Malum belediyelerimizin, yerel yönetimlerin özellikle yol, su, kanalizasyon, imar gibi konularda kadimden bu yana yürütmekte oldukları birçok faaliyet olmakla birlikte günümüzde özellikle dijitalleşme, Covid on dokuz salgın hastalığı, sokak hayvanları problemi gibi günden güne değişen birçok sorunu ortaya çıkmaktadır. Bu çalıştayda ben inanıyorum ki gerek çözüm önerileri, gerek politika anlamında çok ciddi katkılar sunacaktır. Yalnızca Bucak ilçemizde değil, ülkemizde de uygulanabilecek nitelikli politikalar üretileceğine inanıyorum. Hepinizi bir kez daha sevgi ve saygıyla selamlıyor. Çalıştay'ın ilçemiz ve ülkemiz adına hayırlar getirmesini diliyorum.